Ben senin için çok savaş verdim, verdim. Ben senin için çok savaş verdim, verdim. Bir sürü introlarım var biliyorum. Bak ben şu an bilgisayar mühendisliğini düşünüyorum. Çok güzel bir Furkan Style'a. Çok şeylerim var. Ama bu şarkının sonu nereye gidecek? Nereye gidecek? Kendin bil. Biliyor musun Furkan Style'a? Sen dünyanın en salak YouTuber'ısın. Ben bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Evet. Evet, çünkü düş yakamdan. Ho, olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen oldu psikopat. Düş yakamdan. Ho. Dönüşü var bir tane daha. Dünyada bak Minecraft'ın buzları ne güzel, bak kayak yapıyorsun sanki. Bak oğlum canımı sıkma. Çok güzel bir videolar çekiyorum. Sen hangi çekiyorsun? Ben senin için çok savaş verdim. Verdim. Ben senin için çok verdim. Verdim. Ben senin için buzlara düştüm. Düştüm. Ben seni çok sevmiştim biliyor musun? Biliyor musun? Ben senin için neler yaptım neler. Ben senin için lava düştüm, lava düştüm. Ben senin için lava düştüm. Bak hayatta kalmaya geçtim. Ben senin için lava düştüm, lava düştüm. Ben senin için neler yaptım neler. Senin için öldüm gittim.